Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Güzel bir Atatürk sorusu çözelim. Atatürk faced numerous challenges during the War of Independence. Yani Atatürk e, sayısız ya da birçok demektir bu. Sayısız işte şeyle e, zorlukla karşılaşmış neyle de arkadaşlar? Kurtuluş Savaşı esnasında. Devamında ne diyor? He never gave up on his vision of modern sovereign nation. Yani o hiçbir zaman modern ve bağımsız ulus vizyonundan vazgeçmedi diyoruz. Şimdi so that'i zaten böyle başa koyamıyorduk. Nokta nokta olsun diye demekti o. Ee, unless dıkça demekti. Şunu yapmadıkça bu olur demekti. In case durumunda ihtimaline karşı demekti. As long as olduğu müddetçe, müddetçe demek. Mesela as long as you obey, obey the rules, things are going to be fine. Kurallara uyduğun müddetçe işte işler iyi olacak tarzı bir cümle kurabiliriz ama buraya uymuyor. Even though buraya güzel uyuyor. Yani Atatürk bu zorluklarla karşılaşmasına rağmen ne yaptı işte? E, vizyonundan vazgeçmedi.